Girebilir miyim?
Gel hemşire, gel.
Nedim Bey'in ilaçlarını yeniledim biliyorsunuz. Bundan sonra ilaçların kontrolünün sadece bende olmasını istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi. Karışıklık olmasın diye. Ayrıca fizik ve konuşma terapisine de başladık.
İyi etmişsin. Sen nasıl istersen öyle olacak. Ne dersen o olacak.
Bir şey daha var. Nasıl oldu?
Ne, nasıl oldu?
Kaza.
Düştü. Çocukken pencereden düştü. Görünmez kaza dediklerinden. Odasında kendi kendine oynarken düşmüş. Sesleri duyup bahçeye koştum. Kalabalığı görünce tabii insan konduramıyor. Küçücük bir çocuk sonuçta. Ne olabilir ki? Ne gelebilirdi ki başına? Koştum, yardım kalabalığı. Baktım, öylece yerde yatıyordu aslan. Dünya başıma yıkıldı. Küçücük ellerini aldım avucumun içine seslendim. Nedim'im, yavrum, aslanım. Uyuyordu sanki. Sonra bir ara gözlerini açtı. Gözlerime bakıp bana öyle bir amcam dedi ki... Sanki ben düştüm o pencereden. Amcam burada aslanım. Dayan. Dayan aslanım dedim. Sonrası bildiğin şeyler işte. Ambulanslar, hastaneler, doktorlar.
Ben ona çok iyi bakacağım. Gözünüz arkada kalmasın.
Kalmayacak hemşire kız. Sayende gözüm arkada kalmayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.